Merhaba arkadaşlar. Biliyorum çok uzun bir süredir aktif değilim. Ama telefonum yasağım vardı. Çok üzgünüm. Bugünkü videomuz podcast veya eleştiri değil, bir Kore skandalı hakkında olacak. Koreli biraz da olsun İngilizce Kim Soohyun, Kim Saeron olayını illaki duymuşsunuzdur. Bugün bu olay hakkında konuşacağız. Eminim şu çocuğu yani Kim Soo-hyun'u bir yerde görmüşsünüzdür. İster It's Okay to Not Be Okay olsun, isterseniz de Queen of Thorns dizilerini görmüş olabilirsiniz. Bu çocuk sandığınız kadar masum değil. Bilmiyorum Kim Saeron'u bilir misiniz? Bu kızın son dizisini eminim hepiniz izlemiştir. E, Woo Do-hwan'ın başrolde oynadığı bu diziyi çoğunuz izlemiştir zaten. Bu dizideki Hyunju karakterini hatırlıyor musunuz? İşte o kız Kim Saeron'du. Ve bu kız yakın zamanda intihar etti maalesef ki. Ee, öncelikle az önce bahsettiğim kız yani Kim Saeron nasıl ve neden intihar etti? Yani bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Öncelikle Kim Saeron on beş ve Kim Soohyun yirmi yedi yaşındayken altı yıllık bir ilişkileri olmuş. Ama ayrılmışlar ve Saeron biraz daha büyüdükten sonra Soohyun'la aynı şirkette oyuncu olarak çalışmaya başlamıştı. İşler gayet iyi gidiyordu fakat Kim Saeron bir gece sarhoş olup bir direğe çarpıyor. Bu da sosyal medyada yayılıyor ve Saeron çok fazla linç alıyor ve en sonunda da sektörden atılıyor. Ve bu olaydan sonra Soohyun Saeron'a yedi yüz milyon won borç veriyor ve ne zaman isterse o zaman ödeyebileceğini söylüyor. Saeron da yarı zamanlı işlerde çalışarak parasını ödemeye çalışıyor, yani borcunu. Fakat bir gün şirketten parayı getir gibi bir mesaj alıyor. Saeron'un elinde yeterli miktar olmadığı için Soohyun'a ulaşmaya çalışıyor tabii ki. Soohyun'a bir mesaj atıyor. Mesajın da Türkçe çevirisi böyle. Oppa, ben Saeron, şirket parayı getirmemi söylüyor. Üzgünüm ama yapamam. Yapmıyorum değil, yapamıyorum. Yeterli param yok. Yarı zamanlı işlerde çalışarak borcumu ödemeye çalışıyorum. Ama zaman çok kısıtlı. Üzgünüm, bunu yapamam. Yani bu Soohyun attığı mesajın Türkçe çevirisi tam olarak bu. Fakat Soohyun Saeron'a asla geri dönüş yapmıyor. Saeron en sonunda Soohyun'a ulaşmak için eski ilişkilerinden kalan birkaç fotoğraf yayınlıyor. Bu fotoğraflar sosyal medyada bayağı viral oluyor bu arada. Ve Soohyun çok fazla linç alıyor. E, linç almasının en büyük sebebi zaten yaş farkı. Zaten yaş farkını bu fotoğraftan bile anlayabilirsiniz. Neyse, konumuza dönelim şimdi biz. Bu fotoğraflardan sonra bile Soohyun Saeron'a asla dönüş yapmıyor. Yani sonunda biliyorsunuz zaten ve en sonunda kız intihar ediyor. Bu kızın ölümüne aşırı üzülmüştüm. En sevdiğim oyunculardan biriydi. Ve cidden çok gençti. Sanırım yirmi beş yaşındaydı intihar ettiğinde. Bu olay çok sinirim bozdu. O yüzden sizinle de anlatmak istedim aşklarım. Bugünlük bu kadardı.
Bir sonraki videom neyle ilgili olsun istiyorsanız yorumları yazabiliyorsunuz. Yazım, yazabilirsiniz yani. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.